Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz? Iron Man oyunu. Başlamak için Q tuşuna basıyoruz. Aa, Iron Man seksen beş gelmiş. Ha, Heroes giyiyor, tamam. O zaman Iron Man kırk üç. Hemen şöyle gelsin, tak tak. Şöyle bir chat'e bakalım. Neyse, hemen basalım gaza. Ee, aha, alan birisi aşağı düşüyor. Bu ne? Siz. Görüşürüz. Millet oraya gidip savaşıyor. Ben de anlamadım bunu. O, o, o. Alın lan şunu. Alın lan, al sana bomba. Lan. Uçsana kardeş. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. O o o o. O o o o. Şöyle arkadaşlar, şunu ana gitti. Hemen şunu alalım. Hadi. Hadi o geber lan. Önce ben bu ortadan kaçırmam lazım. Birisi reset, chat'e reset yazıyor lan. Bir ben de reset yazıyorum. Reset. Eee ne olmuş? Ha, resetlenmedim ama. Lan şerefsiz. Ya merak ettim. Aa, anne. O. Ya. Yapmak yirmi sekiz. Lan pardon. Abi ben senin tam. Neyse, sakinleştim. Şöyle Mark yirmi sekize gelelim. Hı. Hadi lan. O bak bak şöyle hız hilesi. Hı, acaba çok yukarı gitsek ne olur?
Lan. Lan hareket edemiyorum. Oğlum çık lan. Oo, oha zırh. Getir getir getir. Hı, bekle, maskeyi takıp her şeyi canlı göreceğim. Bekle. Merak ettim ha. He, zırh kapanıyor. Tamam çıkalım. Üstünde sekiyor. Ah tamam. Bekle bekle merak ettim. Dibine gidip bekle. Hemen çıkalım. Ha, hop. Şöyle giriyor. Peki biraz yakından olsun. Şöyle biraz yakından. Ha, uz uzaklaş. Heh. Parçalar ayrı. Arkadaşlar. Acaba buradan çıkarsak ne olur? Hemen çıkıp görelim sonucu. Hemen bulalım. Just Street deyince ne oluyor? Cal Su It It. Be oha! Uy, dünyadan çıktık. Oha! Dünya! Uyu! Uyu! Şöyle aşağı ineyim. Acaba evrenden de çıkabiliyoruz mu? Ay Mars. Ne istiyorsanız vardır belki. O yakışıklı daha. Hayır. Dedet dedet dedet. Arızalandı. Arıza. Arıza. Lütfen tamirhaneye getirin. Arıza. Arkadaşlar şimdi ben uzaklara gidip geleyim. Hemen. C. Cik. Arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Allah arkadaşıma zarar verme. Ben düşman arkadaş arkadaş. No. No fight. Yes friend. Genelde buralar çatışmalı oluyor ama. Evet. Arkadaşlar şimdi hemen bu videoyu sonlandıralım. Videoya like atmayı, aşağıdan da kanala abone olmayı unutmayın. Hemen görüşürüz.